Başlıyoruz şimdi, buradayız. Ah, aşağı indi. Evet. Ah, yukarıda. Ah, aşağı indik. Aferin sana. Çalalım bakalım. Bu ne? Evet. Evet. Ah, aşağı indi. Evet. Bak. İki var. Evet. Evet. Aa, üç elma. Ah. Aferin sana. Hadi başla. Aşağı indik. Evet. Evet. Oh. Evet, şimdi oldu. Evet. Aferin sana. Çal bakalım. Ah. Bir diyor. Evet. Evet. Ah, iki. İki. Bir daha iki. Ah, aşağı geçti. Bir, iki. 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 Ah, yukarı çıktı. Ah. Ah, üstte. Evet. Aferin sana.